Yapay zekanın geleceğini kimin kontrol edeceği konusunda perde arkasında büyük bir savaş dönüyor. Gelin bu gizli savaşı mercek altına alalım. Evet, yapay zeka dünyamızı yeniden şekillendiriyor ama kontrolü için verilen bu gizli savaşta kazanan kim olacak? Ya herkes bu denklemi yanlış kuruyorsa? İşte bu soru küresel ekonominin kaderini belirleyecek ve cevabı, inanın bana, bu analizin sonunda ortaya çıktığında hiç de beklediğiniz gibi olmayacak. Kim kazanıyor sorusuna cevap verebilmek için önce sahnedeki oyuncuları ve onların birbiriyle çatışan oyun planlarını anlamamız gerekiyor. Karşımızda dört büyük güç var ve her birinin yapay zekayı yönetme konusundaki yaklaşımı tabiri caizse geceyle gündüz gibi farklı. Peki sahada bu kadar farklı oyuncu olunca ne oluyor? Tehlikeli bir düzenleyici karmaşa ortaya çıkıyor. Bu karmaşanın yarattığı yepyeni bir riske ise, evet, ona birazdan geleceğiz. Ama önce bu düzenleyicilerin ne tür somut tehditlerle boğuştuğuna bir bakalım. Bu kontrol mücadelesinin bu kadar çetin geçmesinin bir sebebi var. Riskler gerçekten de inanılmaz yüksek. Banka hesabınızdan tutun da ulusal güvenliğe kadar her şey masada. Mesela finans dünyasında yapay zeka, farkında olmadan yeni bir ayrımcılık türü yaratıyor. İnsanların verileriyle eğitilen algoritmalar, ne yazık ki insanların eski ön yargılarını da devralıp devam ettiriyor. Uzmanlar bu duruma model riski adını veriyor. Yani sistem kötü veriler yüzünden değil, bizzat yapay zekanın kendi tasarımı yüzünden hatalı davranabiliyor. Düşünsenize öngörülemez bir yapay zeka davranışının piyasalarda yaratabileceği paniği. İşte bu finansal istikrar için doğrudan bir tehdit. Ve bu artık bir teori değil, gerçeğin ta kendisi. Devlet destekli gruplar yapay zekayı kullanarak akıl almaz hızlarda siber casusluk operasyonları yapıyor. Peki, tehlikeler bu kadar açık ve netken bir çözüm bulmak neden bu kadar zor? Çünkü asıl sorun teknolojinin kendisi değil. Asıl sorun düzenleyicilerle şirketler arasındaki o temel güven bağının kopmuş olması. Bu güvensizliğin neden bu kadar tehlikeli olduğunu ise birazdan çok net bir şekilde göreceksiniz. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ne bakalım. Orada yapay zeka düzenlemelerinin geleceğini belirleyecek iki farklı görüş adeta bir bilek güreşine tutuşmuş durumda. Bir tarafta Kaliforniya gibi öncü eyaletler var, kendi vatandaşlarını korumak için kolları sıvayıp şeffaflıktan ön yargıların azaltılmasına kadar çok detaylı güvenlik kuralları yazıyorlar. Her şey yolunda gibi görünüyor, değil mi? Ama tam da bu noktada sahneye federal hükümet çıkıyor ve tüm bu yapıyı temelden sarsabilecek bir hamle hazırlığında. Planları üç adımlı. Önce bir başkanlık kararnamesiyle eyalet yasalarını engel olarak tanımlamak. Sonra bu yasalara mahkemelerde meydan okumak ve son olarak da uyum sağlamayan eyaletlerin federal fonlarını kesmek. Yani kontrolü tamamen merkezileştirmek istiyorlar.
Bu strateji size bir yerden tanıdık geliyor mu? Gelmeli. Çünkü bu oyun kitabı, tarihin en kötü şöhretli endüstrilerinden birinin birebir kopyası. Bu mücadelenin ne kadar tehlikeli sonuçlar doğurabileceği ise tüm bu tartışmanın kalbindeki asıl sorunu, yani şeffaflık krizini anladığımızda ortaya çıkacak. Merkezi kontrolün ve şeffaflık eksikliğinin ne anlama geldiğini görmek için öyle çok uzağa gitmeye gerek yok. Tarihin tozlu sayfalarına kısa bir yolculuk yeterli. Tütün endüstrisinin oyun planı çok basitti. Bir yandan kendi iç araştırmaları sigaranın ölümcül olduğunu kanıtlarken, diğer yandan kamuoyunda sürekli bir şüphe ve belirsizlik ortamı yarattılar. Ve en kritik hamleleri neydi biliyor musunuz? Eyaletlerin getireceği daha sert sağlık uyarılarını engellemek için lobi gücüyle zayıf federal yasaların arkasına sığındılar. Paralellik oldukça ürkütücü. İşte politika uzmanları tam da bu yüzden tarihin tekerrür etmesini önlemenin tek bir yolu olduğunu söylüyor. Güven ama doğrula. Yani körü körüne bir güven değil, kanıta dayalı bir sistem. Peki bu sistem nasıl işleyecek? Çok basit aslında. 1. Şirketler için zorunlu şeffaflık. Yani ne yaptıklarını açıkça raporlayacaklar. 2. Bu iddiaları doğrulamak için bağımsız denetçiler devreye girecek. Ve 3. İçerideki yanlışları bildiren çalışanlar için tam yasal koruma sağlanacak. Çözümün anahtarı işte bu üçlü sacayağında yatıyor. Pekala, tüm bu parçaları birleştirdiğimize göre en baştaki o büyük sorumuza geri dönme zamanı. Küresel manzarayı, çatışan stratejileri ve devasa riskleri masaya yatırdık. Peki yapay zekayı kontrol etme yarışını kim kazanıyor? Cevap net. Hiç kimse. Bu yarış herkesin kaybettiği tehlikeli bir çıkmaza dönüşmüş durumda. Hükümetler birbiriyle çelişen kurallar yaratırken, teknoloji onların hayal bile edemeyeceği bir hızla ilerliyor. Ve bu çıkmazın içindeki en ama en kritik faktör şeffaflıktır. Güven ama doğrula ilkesine dayalı bir sistem olmadan düzenleyiciler adeta gözleri bağlı uçuyor ve bu da tüm sistemi tehlikeli bir şekilde istikrarsız hale getiriyor. Bu bizi son bir soruya götürüyor ve bu belki de en rahatsız edici olanı. Peki ya tam şeffaflık günümüz yapay zeka teknolojisiyle teknik olarak mümkün bile değilse? Çünkü biz burada politikaları tartışırken birileri bu teknolojiyi çoktan silah olarak kullanmaya başladı bile. Bir sonraki analizimizde dünyanın ilk tam otonom siber casusluk operasyonunun perde arkasını aralayacağız.